Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dününüz gününüz güzel geçmiştir. Atamızı andığımız bu özel günde onun ismiyle simgeleşmiş, Türkiye için, İstanbul için sanat ve kültür anlamında ciddi bir öneme sahip bir yeri göstermek istiyoruz. 2008 ve 2018 yılları arasında kapalıydı. Daha sonra 2018 yılında yıkıldı. Yaklaşık 3 yıl aradan, yani geçtiğimiz günlerde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda tekrar sanatseverlerle buluşturuldu. Bu görkemli binayı bugün hep birlikte gezelim. Gördüklerim ve gördüklerimizi sizinle paylaşmak istedik. Değil mi Nes?
Evet, burada olduğumuz için çok mutluyuz. Çok güzel sergiler var içeride. Gayet heyecanlıyız. Umarım siz de bizimle bu keyifli yolculuktan keyif alırsınız.
Haydi hep birlikte izleyelim.
Atatürk Kültür Merkezi açılış sergileri kapsamında gezdiğimiz sergilerden ilki Kristal Çağ Kapılarında isimli Tankut Öktem Retroperspektifi. Serginin girişinde benim için önemli olan yaşamın kahramanlarıydı. Yaşamı sevgiyle kazanmış herkesin heykeli yapılabilirdi sözleri karşıladı bizi. Türk heykel sanatının büyük ustası da yaşama katacağı anlamı çok küçük yaşlarda keşfetmiş bir yaşam kahramanı. 3 yaşında balmumu heykelleri yapmaya başlamış, 6 yaşında harika çocuk seçilmiş, 11 yaşında 3 kişisel sergi açmış bir büyük usta. Çocukluk döneminde yaptığı iki eser anatomik bilgisiyle dahiler sınıfında değerlendirilmiş. Yaşamı boyunca ışığın ve gölgenin arayışını sürdüren Tankut Öktem, taşı ve bronzu vefaya dönüştürmüş. Anadolu kültürünün özünü oluşturan heykelleriyle Anadolu topraklarında saygıyla anılması gereken büyük şairleri, ozanları, kahramanları, efeleri gerçekçi bir yorumla ortaya koymuştur. Edirne'den Ankara'ya, Kastamonu'dan Manisa'ya, Uşak'tan Çanakkale'ye, Muş'a, Anadolu kent meydanlarını tanımlayan anıtsal yapıları, sevgili atamızı yarattığı toplumla göstermeyi tercih ettiği çok sayıda Atatürk anıtı ile kıymetli bir devlet sanatçısıdır. Genç yaşta trafik kazasında yaşamını yitiren Barış Akarsu'nun heykelini yaptığı dönemde kendisi de bir trafik kazası ile ustalık döneminde aramızdan ayrılmıştır. Hayata kattığı anlam, matematik ve harmoninin uyumunu estetik bir bilgiye dönüştüren eserleriyle devam etmektedir.
Devlet Tiyatroları Kadın Kostüm Tasarımcılarının Repliklerden Sahneye isimli sergisindeyiz şimdi de. Devlet tiyatroları sahnelerinde izlediğimiz oyuncular dışında oyuna yaratıcılıklarıyla destek olan ve hem mana hem de görsellik açısından alkış hak edenlerden birileri de kuşkusuz kostüm tasarımcıları. Perde arkasında yüzlerini göremediğimiz ama oyunun ruhunu yansıtma konusunda büyük katkıları olan yaratıcılar onlar. Kostüm tasarımcılarının eserlerinin yer aldığı bu sergiyle yaşamın ve sanatın her dalında var olan tüm kadınlara selam gönderilmiş adeta. Atatürk Kültür Merkezi'nde en çok ilgi gören alanlardan biri Akış isimli dijital sanat deneyimi. Bu eser ışık, ses ve mekanı bir araya getirerek bu deneyimi yaşamak isteyenleri bir rüyanın içinden geçiriyor. Üç farklı alanda geçmiş, an ve iz temaları ile Atatürk Kültür Merkezi'nin Türkiye kültürel hafızasındaki yerini, yeniden canlandırdığı günümüzü ve kolektif geleceğimizi sanatsal bir deneyime dönüştürüyor. Atatürk Kültür Merkezi Müzik Platformu'nda Bizdeki Dünya, Dünyadaki Biz başlıklı Türk müziğinin dünya ile etkileşiminin anlatıldığı bir yazı sergisi karşımıza çıkıyor. Ayrıca Orta Asya'da bulunan ve günümüze kadar tanıklık eden Türk Çalgıları sergisi de Türk müzik kültürünün tarih boyunca farklı kültürlerle etkileşimiyle pek çok koldan beslendiğini gözler önüne seriyor. Ustalara saygı köşesinde ise toplumsal hafızamızda önemli bir yere sahip sanatçılar ve onların söylemleri gelecek nesillere aktarılıyor. Bu köşede değerli sanatçılarımız Ahmet Adnan Saygun, Alaaddin Yavaşça, Aşık Veysel, Leyla Gencer, Münir Nurettin Selçuk ve Şerif Muhittin Targan'a ait özel eşyalar sergileniyor.
Atatürk Kültür Merkezi Çocuk Sanat Merkezi'nde çocuklar için özel olarak tasarlanmış 4 sınıf ve bir ortak etkinlik alanı bulunuyor. Bu alanda çocukların oyun ve keşif yoluyla eğlenerek katılacağı birçok etkinlik düzenleniyor. Bizim gezimiz sırasında Metin ve Eda Özülkü'nün çocuklar için hazırladığı eğlenceli çocuk şarkıları ile keyifli anlar yaşanıyor.
Son bir kez salla, eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Çiçek verelim, yollarına serelim. Sevgi dolu türkülerle annemize verelim.
Evet, şimdi de Sevo ve benim Atatürk Kültür Merkezi'nin hiç ayrılmak istemediğimiz mekanında, kütüphanesindeyiz. Bir bilgi merkezi olarak kurgulanan alan, sanatseverler için önemli bir araştırma merkezi olma özelliği taşıyor. Bu sanat kütüphanesinin odağında müzik, sanat, mimarlık ve tasarım gibi başlıklar yer alıyor. Hem modern hem de sıcak bir ortam sunan kütüphane, ahşap kullanımı ile tarihi kütüphanelere de göz kırpıyor. Pazartesi hariç diğer tüm günler 11-17 arası kitap kokusunu içinize çekebilir ve bu keyifli mekanın tadını çıkarabilirsiniz.
Atatürk Kültür Merkezi Tasarım Dükkanı'nda kendiniz ve sevdikleriniz için özgün hediyelik eşyalar seçebilirsiniz. İstanbul AKM'ye özel tasarım ürünlerinin satışının yapıldığı mekanda seçkin bir İstanbul koleksiyonu da yer alıyor. Fiyatlar mı? Onlar için yorum yapmak istemiyorum. Atatürk Kültür Merkezi'nin yeni binasında bir sergi gezisi sonrası ya da izlediğiniz bir opera, tiyatro, sinema çıkışında arkadaşlarınızla kahvenizi yudumlarken keyifli sohbetler yapabileceğiniz mekanlarda yer alıyor. İstanbul'un Sanat Merkezi'nde kitabınız, defteriniz, kaleminizle belki yalnız, belki kalabalık, hayatın seyriyle dolu bir gün geçirebilirsiniz. Atatürk Kültür Merkezi Opera Salonu özel olarak tasarlanmış 15.000 seramik ile kaplı dev bir kürenin içinde yer alıyor. En iyi doğal akustiği elde edebilmek için atnalı biçimde tasarlanan salon, izleyiciler için her noktadan uygun görüş açısı sağlayarak sahne seyirci birlikteliğini önemsiyor. Fiziksel, teknik ve mimari analizler ile dünyadaki nitelikli opera salonlarının sahip olduğu standartlarda olması amaçlanıyor.
Yapay Zeka Piyanist isimli dijital sanat deneyimi, ses ve görsellerin bir bütün halinde algılanmasını sağlıyor. Özel olarak geliştirilmiş bir yazılım olan NOS, ses frekanslarını gerçek zamanlı olarak analiz edebiliyor. Elde ettiği verileri ise görsel şölenin parametresi olarak kullanıyor. Çağdaş bestecilerin seçilmiş eserleri otomatik piyanoda yeniden icra edilirken hem kulağa hem göze hitap eden eşsiz bir deneyim yaşanıyor. Mirasın izinde Geleneğin Küpleri sergisiyle hat, tezhip, minyatür, ebru, çini, seramik gibi geleneksel el sanatları sanatseverlerin ilgisine sunuluyor.
Bu haftalık bizden bu kadar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sanatla dolu, dop dolu, hatta güzel bir gün geçirdik.
Gözlerimizin bayram ettiği bir gündü gerçekten. Sanatla dolu, kitapla dolu harika bir gündü. Umarım siz de bizim gibi keyif almışsınızdır.
Herkesin en kısa zamanda gelip ziyaret etmesi gerektiğini düşündüğümüz bir yer değil mi Mine?
Evet, kesinlikle.
Çok çok güzel.
Biz de bir opera <laughs> izlemek istiyoruz burada açıkçası.
Opera. <laughs> Bir operaya gidelim diyoruz.
Yapılacaklar listemize ekledik. Belki siz de yapılacaklar listesinize AKM'deki etkinliklere göz atarak
Çünkü çok fazla etkinlik var.
evet, bir tanesini ekleyebilirsiniz. Açıklamalar kısmında biz sevdiğimiz birkaç etkinliği size not düşüyor olacağız. İncelemek isteyenler buyursun. Çok sevgiler herkese. Sanatla dolu, kitapla dolu, kendini geliştirmeyle, daha ileriye taşımayla dolu harika günlerimiz olsun umarım ki.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. En önemlisi sevgiyle kalın ve bunu yayın. Bay bay. Bay bay.
Çok sevgiler.